Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın ilk günü. Öncelikle hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Arkadaşlar, Ramazan'ın ilk gününde ben revani yapmayı tercih ettim. Dilerseniz hemen revaninin yapım aşamasına geçelim. Gerekli olan malzemeler: üç adet yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı süt, bir su bardağı irmik, bir su bardağı un, bir çay bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı Hindistan cevizi, kabartma tozu ve vanilya. Şerbeti için de arkadaşlar üç su bardağı toz şeker ve üç su bardağı su. Suyunu da ekledik arkadaşlar. Kaynadıktan sonra yarım limonunu da ekledikten sonra şerbetimiz hazır olacak. Şimdi revanimizin yapımına geçiyoruz. Dur. Şimdi karıştırma kabımıza ilk olarak şekerimizi ve hemen ardından yumurtamızı ekleyip köpürene kadar karıştıracağız. Görüyorsunuz iyice köpürdü yumurta ve şekerimiz. Şimdi sütünü ekleyeceğim. Ve ardından yağını ekliyorum. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Sırasıyla irmiğimizi, unumuzu ve Hindistan cevizimizi, son olarak da kabartma tozu ve vanilyasını ekledikten sonra karıştırmaya devam edeceğiz. Harcımız hazır. Kıvamını şöyle sizlere göstermek istiyorum. Görüyorsunuz çok güzel bir kıvam oluştu. Tepsimizi de margarinle yağladım. Şimdi tepsimize harcımızı döküyoruz. Revanimizi önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırınımıza bırakıyoruz ve pişmesini bekliyoruz. Şerbetimiz de arkadaşlar beş dakikadır kaynıyor. Şimdi limonunu ekleyeceğim. Limon suyunu da şu an ekliyorum. Limon suyunu ekledikten sonra iki dakika daha kaynadıktan sonra altını kapatacağız.
Revanimiz pişti. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Görüyorsunuz herhangi bir yapışma olmadı. İlk sıcaklığı geçtikten sonra üzerine ılık şerbet dökeceğim şimdi. Sıcaklığı geçti. Şimdi şerbetin üzerine dökeceğim. Şerbetimiz ılık şerbet. Ona dikkat edelim. Ve çekmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, revanimiz bitti, görüyorsunuz. Üzerini fındık ve Hindistan cevizi ile süsledim. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Servis kabımıza da aldık. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yanında çayımı da demledim. Birazdan afiyetle hepimiz yiyeceğiz. Arkadaşlar ben size kıvamını da göstermek istiyorum. Şöyle kesip şöyle arkadaşlar kıvamını da göstermek istiyorum. Şöyle yakından görüyorsunuz. Harika oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.